Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yine bir Clash Royale şeyindeyiz. Güncelleme diyor. Büyük ihtimalle yanlış hesaptayım. Evet, yanlış hesaptayım yine. Evet. Yine bir hesap değiştirme vakası. Arkadaşlar bugün sizinle beraber amacımız 800 kupaya çıkmak. Tabii ki de amacımız 800 kupaya çıkmak. 700 falan çıkmak. İlk olarak şeye bakalım. 10 tane ücretsiz veriyor. 2 tane veriyor. 3 tane de veriyor. Oklar almaya gerek yok. 6 seviye goblinlerimiz var. Bir de burada şans kulemiz var. 4 tane goblin kafesi güzel. Şimdi ise yine devam edeceğiz. Destemizi hiç değiştirmedim. İskeletler, Valkür. Yani Valkür'ün olması şövalye olabilir de çok düşük seviyesi 5. Evet, hemen başlayalım hemen. Hiç hızımızı kesmeden başlayalım. Kurbanımız Inferno Şut. İskeletlerle desteği döndürelim. Güzel Goblin kafesi. Goblin. Şöyle çıkalım. Güzel. Çok iyi. Hala oradan mızraklı çıkıyor. Değil mi? De benim oğlum. O çok yanlış attı. Tamam, hiç ellemeyeceğim. Şu an mızraklı falan falan diyor. Arkadan silahşörle çıkalım. Goblin kulübesi. Sağdan yapma.
Arkadaşlar ben şu an konuşmuyorum ama şu oyun sesini biraz kısayım. Sesim gelmiyor. Evet, şimdi 3 dakika boyunca konuşmadık. Sağ boş mini Pekka. Harika bir slasher. Devam ediyoruz şimdi. 3 taç. Eğer kazanmazsa 3 taç. 3 taç değil. 3 taç ya. Hatta oyunu bıraktığım şey var mesela. 3 taç. Evet, ilk kurbanımız Inferno Şerif oldu. Artı 32 kupa temiz. Güzel. 2 abi geldi. 500 altın verdi. Güzel. Yine kötü değil. Ve evet, ben topçuyum. Çünkü top hemen Goblin kulübesinin yerine koyacağım. Ve dev sandığımız var. Bekleyin. Dev sandığımız var. Hemen desteği ucuzlaşalım diye. Seviye atlar mıyız? Seviye atladık mı? Atladık. Hem de tam seviye olduk. Devam edelim. Bestaş 64 tane joker kartı. Barbarlar açıldı. Mega Minyon açıldı. 10 tane Valkyrie verdi. 64 tane şey verdi. Güzel güzel. Tamam, hiç sıkıntı yok. Şu an ilerliyoruz. Evet. Dev sandığımız var bir de. 200 koçbaşı açıldı. İskeletler 10 tane. Şövalye 82 tane. 18 tane Valkür. Çok iyi be. Tamam. Şimdi devam. <clears throat> Valkür'ü yükseltelim. 7 seviye yapalım. Şövalye yükseltelim. 6 yapalım. Mega Minyon yükseltelim. 4 yapalım. Barbarları yapalım. İskeletleri de bir 7 yapalım. 7 10, 7 10 erkekler çünkü. Bu kadar. Aa, 9 seviye olduk bu arada. Yıldız puanları açıldı. <clears throat> Hemen 9 seviye sarımızı açıyoruz. 5 elmas, 1 mega minyon, 28 tane top, 39 tane minyonlar, <coughs> 12 tane koçbaşı. Koçbaşını bu arada atak kartı olarak kullanabiliriz çünkü çok hem 4x'lik bir kart. Ama işte asta basabiliriz, 6 olsun bari. Hemen koçbaşı da 6 seviye. Mega hemen minyonları yükseltelim 5 seviye. Şu an destemiz güzel ya. Koçbaşına gerek yok. Koleksiyon seviyesi açıldı. Ve hemen ikinci maçımıza başlayalım. Aliçe Miç, o nasıl isim? İskeletlerle.
Silahşör ve top. Şu an çok büyük bir hata yaptım. Adam 7 seviye Valkür'üm oğlum, hayırdır? 7 seviye Valkür'üm var ha. Ne oldu? Koyduk mu ha? Güzel silahşör şu an hiç basar gelmiyor. Of, Valkür vuruyor. Valkür vuruyor. Mini Pekka vuruyor. Hemen oraya bir dev. Hemen oraya bir dev. İskeletler tabii ki de. Öyle bir oklar. Dev vur dev, dev vur dev, dev vur dev, dev vur dev, dev. Helal lan dev. Uzaklığı bırakacağım vursunlar. Şimdi diplerine Valkür. Tamam, güzel. Valkür'ümüz 7 seviye ya. Herkes tekliyor. Bir de şöyle mini tek bırakacağım. Şövalye görmesin niye bıraktım? Yine gördü. 3 taç çekmişiz. Arkadaşlar videoda hiç konuşmuyorum. Kusura bakmayın. İnşallah zevk alıyorsunuzdur. Almıyorsanız da almayın yani, ne diyeyim valla. Evet. Yarın da 1000 altınımız olacağız. Evet, devam edelim. Bu maç kazanırsak 35 kazanırsak değil. Hemen devam edelim. Hızlı hızlı devam edelim. Hızlı hızlı devam edelim. 4 seviyeli bir şey. İskeletlerle hemen destemizi döndürelim. Adam iskeletleri 3 iksir oklar kullandı. Şu an çok fena bir kârdayız. Sakin. Sakin bakalım. Tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok bu arada. Ben şimdi 3 taşı doğru gideceğim. Güzel. Gördüğünüz gibi 3 taşı doğru gideceğiz şimdi. Şimdi ne yapalım? Sırasları vuruyor. Bombacı vuruyor. Tamam, vuruyor. Vur bir tane bir Pekka. Ah be, vuramadı. Topu kaçırdık. Ah be.
Sıkıntı yok, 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 sıkıntı yok. Oraya oklar değil de Valkyrie çok falan lazım. Valkyrie. Hem bizim Valkyrie saldıracak. Evet, bizim Valkyrie'miz 7 seviye, 7. Arkaya silahşör bırakırsak isterim kalmaz. Bırakalım ya, ne olacak ki? Bir şey bekliyorum. Bombacı bekliyorum. Burada bilerek attım ha. Şov yapayım diye. Belki şov gelir. Neyse. Yine bir maçımızı kazandık. Capt olarak. Evet, adın çok güzel. Dalga geçme kesinlikle. 2 yıldız 500 altın. Altın çok veriyor ya. 2 yıldız 4 tane mega minyon. Mega minyon 5 seviye oldu. Ve hızlıca bir devam edelim. Eğer bu maçı kazanırsak amacımız zaten 700 kupa, 800, 750 falan dedik. O amacımıza ulaşmış olduk. Oluruz. Bence Valkyrie'yle çıkalım. Adamda 7 seviye Goblin kulübesi var. Ben seviyesini daha yeni, yeni tanıdım yani. Bir tek katalım. Silah şurada. Şöyle alev topu çok yakışıklı. Evet. Güzel. Mini Pekka 3 kere vur. 1 2 3 vuramadı. Silahşör vuruyor. 1 2 3 4 4 kere vurdu. Güzel. Evet arkadaşlar, bir video söylediğim gibi iskeletleri böyle atarsak ilk birisine vuruyor, sonra ikincisine vuruyor. Derken evet. Orada şey vuruyor. Her şey sağa sola hareket yapamaz. Sağ devam çıkalım. Ben böyle şeyleri boş veriyorum arkadaşlar ya. Ne olacak ki yani? Çok hasar vermiyorlar. Şimdi mini Pekka artı bir top atalım. İskeletle topu koruyalım. Oklar atalım. Oklar atmaya hiç gerek yoktu ya. Neyse, devşirme iyiydi. Tamam. Savunma yapalım. Yok ya. Benim 3 taşa gidelim. Arkadaşlar ben niye konuşmuyorum ya? Slasher. Mini Pekka. Adam sağ kulemi aldı ya. Şimdi 3 taca gidiyorum.
3 taca gidiyorum ben. 3. Bir tane daha slasher. 3 taç. Valkür dön bir kere. Çok iyisiniz. Çok iyiyiz ya. Evet. Devam bakalım bakalım. Hemen 8 tane mini Pekka. Çok iyi. Mini Pekka ver. Mini Pekka ver. Alev topu verdi bize. O da güzel. Alev topunu yükseltelim. Hemen alev topu yükseltebilecek bir kart. Bir şey oldu ama anlamadım. Evet arkadaşlar, son maçımız 750 kupa olmak için. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Adam 3 seviye ve 725 kupa. Şimdi ben devle çıkayım yine. Adam şövalyeyle çıkmaya karar verdi ama ben arslan. Şöyle tamam, Valkür atalım. Topumuzu atalım. Slasher. Oradaki bütün kartlar birikecek. Tamam, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam bir kere değil savundu. İskeletler. Dediğim gibi. Oklar. Mini Pekka vurmasın. Silahşör vuruyor. Bir vurdu. 3 vurdu. 3 kere silahşör vurdu. Bombacı vurmasın. Çok iyi. Şimdi Valkür giderken şövalyeyle şey yaptı. Ya şey, bu yüzden şövalye bir konuşamıyorum. Öyle bir şey. Slasher sen ona değil, minyonlara vurman lazım. Neyse. İyi, şimdi atak yapalım. Mini Pekka'yı bıraktı. 1 2. Aa, üçüncüyü vuramadı. Güzel iskeletler. Güzel Valkür. Oklar tabii ki de bomba çok sinir olan bir kart. Hiç sıkıntı yok. 2x 2x iksir geldi zaten. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Devle çıkalım. Adam devle çıktı. Alev topu ata ata biz bu maçı alırız. Hemen bakalım. Alev topu olsa da o kadar da fazla vurmuyormuş. Ben de arkasına slash bırakayım. Valkür.
Mini Pekka tabii ki de. Oraya oklar, of, okların güzelliği var ya. Güzel, şu arkadan temizledi. Alev topu kaç vuruyormuş? 118. Tamam, güzel, bunu öğrendiğim iyi oldu. Son abi 118 diyecektik. 118 vuruyor ha. Topu yine kuralım. Slasher. Valkyrie. Alev topu hızlı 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 alev topu, hızlı alev topu. Aldık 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 be. İki canla. Adamın seviyeleri düşük ama adam oyunu harbi harbi biliyor bu arada. Ve 750 kupa olduk. Sonunda. Yani sonunda. Koçbaşı mı şey mi? Tabii ki de koçbaşı. Koçbaşı şimdi 7 level oldu. Koçbaşını yükseltelim. 50 XP geldi. Olur muyuz? Olmayız değil mi? Hadi gelin 10 level yapalım, öyle bırakalım. O yüzden hızlıca ne yükseltelim? Şövalye mesela yükseltebilirdi bir kart ama yok, yükseltmeyelim. Mesela minyonunu yükseltilebilir bir kart. Hemen yükseltelim. Onu çekmeni sana verirken. Olduk mu? Olduk. 10 leveliz artık. 10 level olduk. 10 levelde klas seviyesi 6 olacak orada. 9 tane iskeletler, 19 tane okçu, 40 tane bombacı, 12 tane koçbaşı, 50 tane kule prensi. Çok iyi. Hiç fena bir şey değil. Koleksiyon. Aa, dur. Hemen bir kule prensini yükseltelim. Bombacı hemen bir yükseltelim. Bombacı acaba kaça kadar gider? 5'e kadar gitti. Güzel. 5 de iyidir. Ya bana alev topu lazım. Alev topunu 6 yapmam lazım. Bir de Pekka lazım. Pekka'yı da 6 yapmamız lazım. Neyse ki güzel. Ya dur bir ya. Öf, ne ya ne. Neyse güzel. Evet, bu arada dev yerine koçbaşı koyalım. Şöyle. Çünkü dev şu an yani koçbaşının daha çok seviyesi var. Şu an destemiz hala böyle 3.4 şeyle herkese nasıl ben nasıl he. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese seviyorum. Görüşürüz.